Nilüferler serisinden bir tablo, 1958 yılında New York'taki bir müzeden çalındı. Tablo, o zamandan beri ortada yok. Monet'nin bu serisi, modern sanatın en önemli eserlerinden biri olarak kabul ediliyor. Kayıp tablonun akıbeti ise hala bilinmiyor. Monet, bu seride doğanın büyüsünü ve suyun yansımalarını muhteşem bir şekilde resmetmişti. Tablonun kayboluşu, sanat dünyası için büyük bir kayıp. Eğer bir gün bulunursa, bu, sanat tarihinin en büyük keşiflerinden biri olacak. 8. Pablo Picasso, Le Pigeon aux Petits Pois, 4 dakika. Picasso'nun bu eseri, 2010 yılında Paris'teki bir müzeden çalındı. Tablo, hırsızlar tarafından pencereden çıkarıldı ve o günden beri bulunamadı. Picasso'nun bu eseri, modern sanatın en değerli kayıplarından biri olarak kabul ediliyor. Tablo, Picasso'nun kübist tarzını yansıtıyor ve sanatçının benzersiz yaklaşımını sergiliyor. Eserin kayboluşu, sanat dünyası için büyük bir şoktu. Eğer bir gün bulunursa, bu, sanat tarihinin en büyük keşiflerinden biri olacak. 9. Edgar Degas, Laundry Woman with a Basket of Clothes, 4 dakika. Degas'ın bu pastel çalışması, 2009 yılında Marsilya'daki bir müzeden çalındı. Tablo, hırsızlar tarafından hızlıca alındı ve o günden beri izine rastlanmadı. Degas'ın bu eseri, sanat dünyasının en büyük kayıplarından biri olarak kabul ediliyor. Tablo, çamaşırcı kadınları tasvir ediyor ve Degas'ın tipik tarzını yansıtıyor.